Evet arkadaşlar, kan evet arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bunlar sizlerle birlikte direksiyonu çevir ve arabaya al oynuyoruz. Gördüğünüz gibi. Ve arkadaşlar alıyoruz. Toyota mesela. Toyota Supra. Volkswagen. En iyi araba almaya çalışıyoruz. Şu an Volkswagen yeşil olsun bence. Evet şimdi Volkswagen çabuk çıkartmayı deneyeceğiz. Çıkartamadık zaten. Çok da beklemiyordum çıkacağına. Şimdi arkadaşlar bunu sat ya. Para ihtiyacımız var. O yüzden satıyorum arkadaşlar bazı arabaları. Bunu şey yap, bunu şey yap, tamam. Onu bayağı bir yapacağım. Şöyle arkadaşlar. Güzel bir araba çıkarsa bu arada satmayacağım. Ama ikinciyi çıkarsa satacağım. Şöyle. Uf, çok güzel bir araba. Reklamlar, reklamdan geçince on beş internetim kapalı. Uf, bayağı iyi. Ben bunu bence bu koyalım ya. Yani orası bir de olsun, her arabayı da satacak değiliz değil mi yani? Buraya git diyordu, ben istemiyorum. Yarış, yarıştayız. Hemen arkadaşlar yarıştayız. Yarışta yarış hangi arabayla oynayacağız bakalım. Uf, yarışlı arabayla oynayacağız. Çok güzel. Of, bayağı biz bununla yarışı kazanırız. Kazandık. Kazandık ve bayağı para verdi. Çok güzel paramız oldu arkadaşlar. Bunu ben koyalım bence ya. Güzel bir araba. Bunu da koyalım. Güzel bir araba. Yine ben onu şey yapmayacağım. Evet arkadaşlar şimdi hemen başlayalım. Çok güzel. Hop, kilit alalım. Bunu alıyoruz. on beş. Şöyle. Uf, çok güzel. Ne aldık? Bunun adı neydi ya? Unuttum şimdi adını. Çok iyi bir araba. Ben bunu sat ya, sat. Satacağım abi. Bayağı bir para geldi bundan. Tamam şimdi hemen oynayalım. Volkswagen, Volkswagen'dan başladık. Şimdi en yüksek arabayı alacağız. Şöyle. Ferrari falan Lamborghini bu sefer çıkartır mıyız bilmiyorum. Aa, yine bu arabaya. Renk olsun. Rastgele bir renk gelsin. Yine aynı araba. Ben bunu da satacağım. Çünkü bayağı iyi para kazandırıyor bu. Şöyle şunu şey yap. Tamam. Upgrade edelim. Buradan on beş. Şunu al.
Bayağı oldu şimdi buna al. Ford. Hop. Mercedes. G T. Of. Mercedes. Mercedes'in jipi mi? Evet, Mercedes'in jipi ama bu renk kötü ya. Bulamıyoruz yine. Bu renk kötü bence. Bunu ben koyayım abi. Mercedes'in jipi bayağı iyi. Sessiz ol, tamam mı? Evet arkadaşlar şimdi şuradan Şimdi arkadaşlar şu video çekiyorum. Video, video çekiyorum. Evet arkadaşlar şimdi buradan
Video çekersen böyle şey olmaz. Çekmem.
Evet arkadaşlar şimdi buradan aa Range Rover, Range Rover'ı koyalım mı?
Aa, aa, belki abi koy.
Koyalım mı Range Rover'ı bak.
Koyarım abi.
Bence de koyalım yani Range Rover iyi bence. Kırmızı Range Rover bu arada yakışmış kırmızı renk Range Rover'a. Yanımda da Çağan var. Oo, bu yolu seviyorum yani bu şey seviyorum.
Bu oyunu.
Hayır bu şimdi arka şey. Of, Fer Ferrari. Ferrari ya Ferrari gitti abi. Ferrari gelmişti. Bu da iyi. Ama ben bunu satacağım. Çünkü Ferrari Ferrari ile Lamborghini gelince satmayacağım. Bir de Bugatti. O ikisi gelince satmayacağım.
Bugatti gel- gelmez ki abi.
Gelir şu an yani. Biz bayağı bir oynarsak gelir. Ben daha yeni oynadığım için. Yani gelişeceğiz arkadaşlar ya. Şöyle arkadaşlar iyi arabalar. Mercedes G T Range Rover.
Şu.
Oh, bu arabanın, bu arabanın adı ne? Bu araba neydi abi ya?
Bilmiyorum.
Üstü açık. Bunu ben sat.
Sat.
Satacağım arkadaşlar. Şu arabayı satacağım. Paraya ihtiyacım var. Parayla upgrade edeceğim. Şunu ben bayağı bir ak aktif aktif söyleyeyim. Upgrade edeyim. Söyleyemiyorum adını. Ben niye ne bir şeye yüksek sayıya gitmedim? Oh. Kırmızı istemiyorum. Kırmızı hiç olmaz bu arada. Şey, abi B M W. B M W.
Satma abi satma.
B M W var.
Satma abi satma.
Satmayacağım tabii. B M W satılırım abi. B M W'yi de koy. Ben bu oyunda daha önce bayağı bir şey çıkartmıştım. Eskiden oynuyordum. Bayağı bir şey çıkartmıştım. Hop hop. Oğlum niye her şey gidiyor? Gitmesin ya. Oğlum oyun çok kastı. Şimdi hangi arabalar gelecek?
Hı hı.
Hadi ya bu araba istemiyorum. Özel kaplama alan.
Bu arabadan sat abi ya bu arabaya.
Ya sat.
Bir gelmiyor bu da.
Abi satmayalım abi sen.
Satacağım ya.
Abi üstü açık zaten ya.
Üstü açık araba bende bir sürü var. Şimdi arkadaşlar bu araba sen herkeste varmış. Şöyle yüksek paraları alalım. G T G T R oh. Hop hızlı. Çok hızlı abi. Oyun kasıyor. Oyun kasıyor şu an. Oyun çok kastı. <gasps> Bu arabanın adı neydi ya? Abi araba. Aston Martin.
Abi bunu satmayalım. Koy.
Koydum.
Sattın mı?
Koydum koydum. Evet arkadaşlar şimdi şey yapacağız. Ben şuradan.
Niye göstermiyor? O zaman.
Evet arkadaşlar. Uh, Ferrari. Ferrari. Uf, bu araba çok güzel. Bir tane gittim ya. Bu araba güzel ama Ferrari. <gasps> Abi arabaya bak, bu nasıl bu Lamborghini ama nasıl bir Lamborghini?
Koy koy.
Bunu koyacağım tabi arkadaşlar. Ben de bundan daha fazla. Daha önce işte çıkan buydu. Bu araba bayağı iyi. Galerimiz bayağı iyi abi. Şu an pahalı arabalar var. Şöyle arkadaşlar. Bu arada videoyu balkonda çekiyorum. Videoda yedi dakika oldu.
Evet yedi dakika oldu ama bilmiyoruz artık ne oldu.
Güzel. Bu araba kötü ya.
Kötü haber ama.
Oh. Bu arabayı tabi satacağım. Bunu galeriye koysam hiç kimse almaz sanırım. O yüzden sat. Toyota'dan başlıyoruz. Sonra Volkswagen.
Gel benim de hazır Ezara.
Ee, bu araba kötü.
Hani aşağı inmeyecek miyiz? Ben aşağı inemeyecek miyim ben?
Bu araba kötü ya. Ben bu arabayı Lamborghini olarak sanıyordum ama. Ya anne inmek istemiyorum. İnmeyeceğim. Ya anne ama ya oyun oynuyorum ben. Oynayamam. Video çekiyorum. Video çekiyorum. Evet arkadaşlar. Ya so e, acil. Evet arkadaşlar şimdi şöyle iyi arabalar seçiyorum.
Ama aşağı inmezsen.
Toyota, Ford, bak Ford çıktı.
Vur vur vur.
Ford, uf, ben bunu koyalım mı satalım mı?
Koy. Koy.
Tamam koyalım. Koyduk.
Çünkü çok güzel.
Hı hı.
Çok ya.
Abi ben bunu bir erkeğe dönüştüreyim. Erkek oldu artık, elimizde erkek. Öyle böyle bir tane özellik mi geldi ya? Çöp. En yüksek para alalım. Hop hop hop. Abi oyunda biz zenginle fakire gittik ya şu an.
Ford yine. Ford mavi. Az önce çıkanın aynısı, o yüzden bunu satacağım.
Anne, abim gitmek zorunda mı?
Evet, şu an
Gitmek zorunda mı?
çok güzel. Güzel gidiyoruz. Dan da da dan dan dan. Ya bu arabayı artık istemiyorum ya. Canım sıkıldı bu arabadan. Bu araba artık artık sat diyor bana bunu. Arabadan bir sürü var ya. Neyse. Şimdi arkadaşlar hop şuradan pahalı al. En yüksek sayıları almaya çalışıyorum ama en az sayıları alıyorum. Şunu al. Arabada fazla da al. Yani yine aynı araba çıktı. Ben bu arabayı artık istemiyorum ya. Bu arabayı artık abi istemiyorum ya. Oyun kaç yere çıkarttı arkadaşlar. Lan koy dedim. Hasat demişim, tamam. Evet arkadaşlar. Baya güzel bence. Şimdi buradan en yüksekleri seçelim. Oyun baya eğlenceli.
Gör benim ya. Abi hiç açıldığımda ben.
Mobil bir oyun. Baya bir mobil bir tane oyun arkadaşlar.
Evet. İyiyim.
Evet arkadaşlar, yine bu arabadan çıkarttık. Evet arkadaşlar bu video durun. Evet arkadaşlar bu video bu kadar olsun. Ka- kanalıma like atmayı unutmayın ve bye bye.